Evet arkadaşlar, bu elektrikli araçların Ö T V'sinin artmasıyla alakalı çok şey konuşuldu birkaç gündür. Ortalık ayağa kalktı. Genelde de hep aynı şeyler söyleniyor bütün kanallarda. YouTube'da izlediğim kadarıyla. Hiç değişik bir şey söyleyen pek yok. Vay efendim işte, e, hükümet yanlış yapıyor, devlet Ö T V niye alıyor, niye yüzde onu yüzde yirmi beşe çıkardı elektrikli araçlarda vesaire diye. Hep bir serzeniş hali var. Ama herkes tek taraflı düşünüyor. Ben bu şekilde bakıyorum. Ben değişik bir şeyler söylemek istiyorum bu konuda. Yani yüzde on zaten çok düşüktü arkadaşlar. yüzde yirmi beşe çıktı. Ama fosil yakıtlı araçların hala yüzde seksen. Hala onların daha yüksek Ö T V'si var. Yani elektrikli araçların Ö T V avantajı aslında devam ediyor. Peki e, neden e, ülkemiz sadece Togg'a özel bir Ö T V indirimi yapmıyor? Bunu yapamaz arkadaşlar. İnsanlar diyor işte Togg'a destek versin, Ö T V indirimi yapsın e, vesaire, işte yabancı rakiplerine yüzde yirmi beşe Togg'a yüzde on Ö T V devam etsin gibi şeyler söylüyorlar ama bu teknik açıdan imkansız. Çünkü uluslararası anlaşmalar var ve bu anlaşmalara göre rekabet koşullarını oluşturmak zorundasınız. Bunu maalesef yapamıyoruz. Keşke yapabilsek. O yüzden yüzde ondu, çok güzel gidiyordu. Herkes öyle diyor ama ben aslında o şekilde düşünmüyorum. Çünkü yüzde on daha çok yabancı rakiplere yaradı. Almak isteyen yine yabancı e, rakiplerinden yana tercihini kullandı. Çoğu insan, yani onlar daha fazla sattı yabancı rakiplere. Hepimizin bildiği. Şimdi adam işte YouTube'da çıkmış, yok işte Togg'a çok büyük bir e, Ö T V darbesi geldi vesaire. Ben tam Togg alacaktım da e, işte alamadım da. E, Tesla alacaklar da aynı durumda. Onlar da siparişlerini iptal etti Ö T V'den dolayı. Ve aynı zamanda ben çoğunun Togg alacağını da zannetmiyorum. Yani iki senedir yüzde on Ö T V ile hani al, al, alsaydın kardeşim ya. V X'i en dolusu bir dokuz yüzdü, bedavaydı. Ben aldım. Be-, bedava sayılır bir dokuz yüz ya, tank gibi araç bu T on X. beş yüz bin sıfır faizli krediyle aldım. E sen niye almadın o zaman? İki senedir böyle gidiyor. Zaten ölü fiyatlardaydı bu kaliteye göre. Yani çok samimi bulmuyorum. İşte tam alacaktım da iptal ettim de vesaire. Onlar zaten yine yabancı rakiplerini tercih edeceklerdi. Yani biraz böyle e, samimiyetsiz buluyorum o tür açıklamaları. Togg'a değil, Ö T V'nin yüzde on olması Togg'a değil, yabancı rakiplerine yaradı diye düşünüyorum. Onlar daha çok sattı. E şimdi yüzde yirmi beşe çıktı. E devletimizde tabii paraya ihtiyacı var her devlet gibi. O kadar savunma sanayi yatırımları yapılıyor. İşte deprem konutları yapılıyor. E bunlar hep parayla oluyor arkadaşlar yani. Tabii ki devletimizin Ö T V'den e, vergi kaybetmemesi lazım bu hizmetlerin devam etmesi için. Peki Ö T V niçin var? Herkesin e, ortak sorusu. Çünkü Ö T V Devlet do- do- doğrudan yoldan vergi toplayamadığı için var arkadaşlar bu dolaylı vergiler. Evet, yanlış bir uygulama Ö T V maalesef ama kimse vergisini ödemediği için maalesef devlete bu yola başvuruyor. Şu Ö T V'den kaçıramıyorsunuz yani. Şimdi bir berbere gidin, tıraş olun, fiş istiyor musunuz? İstemiyorsunuz. Kimse istemiyor. Bu bir vergi kaçırmadır aslında fiş, fiş almama. Fırıncıya gidiyorsunuz, iki ekmek diyorsunuz. Fiş istiyor musunuz? İstemiyorsunuz. Kimse fiş almıyor. Herkes ne kadar az vergi verebilirimin peşinde. Hatta hiç vermemenin peşinde. Çoğu insan vergi bile vermiyor doğru düzgün. Hiç vergi vermiyor. Ö T V olmasa sıfır vergi verecekler. Yani o yüzden doğrudan vergi toplayamadığı için dolaylı vergilere başvuruyor devletimiz. Ama Almanya'da falan böyle değil tabii. Herkes vergisini düzgün ödüyor. Orada bir vergi bilinci var. Bizde o vergi bilinci de yok. Zorla da olmuyor bunlar. İlkokuldan gelen, eğitim sisteminden gelen bir vergi bilinci yerleşiyor onlarda. Bizde maalesef o yok. Herkes <clears throat> nasıl vergi kaçırırım, az vergi veririm. İşte offshore'a hesap açarım yurt dışında. Ee, da az vergi verip orada şirket kurarım. İşte ner, iş Türkiye'ye kazandırmadan yurt dışındaki offshore hesabının bulunduğu ülkeye az bir vergi veririm, oraya kazandırırım. Sıfır vergi veririm. Yani bu şekilde e, kaçak göçek işlerin peşinde millette. Yani biraz da çuvaldızı kendimize batırmamız lazım diye düşünüyorum. Evet. Ve Togg eğer ki bir çıkış yakalayacaksa da Almanya'dan yakalayacak arkadaşlar. Yani yurt dışında satış olmadan yurt dışı satışta bu iş olmaz. O yüzden zaten Ö T V olsa da olmasa da Togg'un devam etmesinin tek şartı yurt dışına başarılı olması. İnşallah yurt dışındaki gurbetçiler bu arabamıza sahip çıkar da daha güzel günlere gelir Togg. Bütün ümidimiz o yönde. Teşekkür ederim. Beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyeceğim ama abone olmasanız da olur. Sıkıntı yok. Canınız sağ olsun.